Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Bugün bana çok sık sorulan bir sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Hocam, ideal sezeryan sayısı kaçtır? Kaç kere sezeryan doğum yapabilirim ben? Gelin beraber bir göz atalım. Kaç kere sezeryan olabiliyoruz? İdeal sezeryan sayısı diye bir rakam yok. Bugün bilimsel araştırmalar işte şu kadar sezeryan güvenlidir, bu kadar sezeryan güvenlidir gibi mucizevi bir rakam veremiyor. Ama genel olarak hepinizin duyduğu işte 3'ten fazla sezeryan risklidir, çok işte sıkıntı olabilir vesaire. Gerçekten durum böyle mi? Bir kere şüphesiz ki her ameliyat bir risk katıyor kişiye. Yani çünkü sezeryan doğum majör bir ameliyat, yani bir karın cerrahisi aslında, ciddi bir cerrahi. Her ameliyatınız bir risk katıyor size. Peki nasıl bir risk katıyor? Ne oluyor yani? Şimdi her ameliyatla beraber bir kere karnımızı, elimizi karnına soktuğumuz için yapışıklıklar artıyor. Yani bir sonraki ameliyatta karna girmek biraz daha zor oluyor bu yapışıklıklardan dolayı. Ve bu yapışıklıkları biz açarken bebeği çıkaralım diye rahme ulaşmak için bazen bağırsak yaralanmaları, idrar torbası yaralanmaları, diğer organ tubal yaralanmalar, tüp yaralanmalarıyla karşılaşılabiliyor. Bu risk var eğer fazla sayıda sezeryan olursanız. Onun dışında devamlı rahme kesi yapıldığı için daha sonraki gebeliklerde atıyorum 2, 3, 4, 5 her neyse o diktiğimiz yerden yırtılmalar söz konusu olabilir. Rahimde yırtılma, parçalanma ve ciddi kanama olabilir ve bu kanamalara bağlı rahminizin bile alınması gerekebilir. Rahminiz alınmasa bile bu kanamalardan dolayı size kan nakli yapılması gerekebilir ki kan nakli ciddi bir iştir. Yani bir organ naklidir aslında kan nakli. Ama diğer önemli korktuğumuz komplikasyon bizim her sezeryan doğumdan sonra doğal olarak bebeğin eşi dediğimiz plasenta yavaş yavaş rahim kasına yapışmaya başlıyor. Biz bu duruma plasenta accreata diyoruz ve bu plasenta accreata doğumdan sonra biz bebeği çıkardık ya, arkasından o plasentayı çıkarmaya çalıştığımızda plasenta yapışık olduğu için rahme gelmiyor. Gelmeyince de bu sefer rahmini almak zorunda kalabiliyoruz bazen hastalarımızın, gebelerimizin. Bu da önemli bir komplikasyon ve bu her sezeryanla beraber risk belirgin bir şekilde artıyor. Tabii daha ufak riskler de var aslında. İşte her sezeryanla beraber o kestiğimiz yerde hissizlik, sinir hasarı, ağrı, kestiğimiz yerlerde fıtık oluşması, her sezeryanla beraber enfeksiyon riskinin artması ve ileri dönemlerde o sezeryan kesisinde çikolata kisti oluşması, bunlar uzun vade riskler ve yine karın içi yapışıklıklara bağlı özellikle bağırsaklarda tıkanıklık, bağırsak problemleri çok sık görebiliyoruz. Duymuşsunuzdur çevrenizden, bize de hastalarımız çok geliyorlar. İşte sezeryan olmuş 2-3 tane ama kronik bir ağrısı var. Aslında o ağrıların, yani sezeryan doğum olmuş kişilerin ağrılarının bir kısmı aslında o sezeryana bağlı geçirdiği yapışıklıklardan kaynaklanıyor ve biz onları muayenede göremiyoruz. Yani karın içinde yapışıklık var mı yok mu bunu anlamanın zaten tek yolu var, gözle görmek. Laparoskopi yapıp görebiliriz ama yapışıklık oldu mu maalesef onun bir tedavisi de yok. O yüzden Sezeryan, ideal sezeryan sayısının bugün cevabı yok. Bununla ilgili bilimsel çalışmalar da yetersiz. Ama bakın buraya koyuyorum şimdi. İzmir'den çok güzel bir çalışma buldum. Yurt dışında yayınlanmış. Karşılaştırmışlar iki grup hastayı. Bir grubu 4 ve üzerindeki sezeryan olanlara bakmışlar. Bir de 2-3 sezeryan olan grubu ikiye ayırmışlar. Yani 4 ve üzerinde sezeryan olanlarda bir risk var mı diye taramışlar pek çok hastayı. Bir tarafta 1074 hasta var. Bir tarafta 244 hasta var. 4 ve 4'ten fazla sezeryan olan hastalarda yapışıklıkların daha fazla olduğu gözlenmiş. Kan transfüzyonunun daha fazla olduğu gözlenmiş. Efendim ameliyat süresinin daha çok uzadığı gözlenmiş. Ancak yine de ciddi bağırsak yaralanmaları, ölüm, rahim alınması gibi risklerin daha fazla olmadığını göstermişler. Yani 4 ve üzerinde sezeryan olmak her ne kadar küçük, daha ufak riskleri artırsa da ana ve büyük risklerde daha fazla bir artış olmadığını göstermişler ülkemizden kadın doğumcu arkadaşlarımız. Ancak tabii bu çalışma sadece bir tane çalışmanın sonucu. Gerçekten daha büyük çalışmalar yapılması lazım ideal sezeryan sayısının kaç olduğu ile ilgili. Ancak bütün dünyada genel olarak önerilen şey 3 sezeryan, daha fazla çıktığı zaman riskin daha fazla arttığı ve doktorların da bundan çekindiğini biliyoruz. Ancak tabii ki geçmişte 6-7 sezeryan yaptı, 7. sezeryanını yaptığım hastalarım oldu. İşte çok kolay geçti ameliyat ama 2 sezeryan yapıp ikinci sezeryanında çok zorlandığım gebelerim de oldu. Bunun cevabını bilmiyoruz. Herkesin bünyesi, herkesin vücudu, herkesin gebeliği kendine özgü, kendine has. Bunun cevabını bilmiyoruz. Ama unutmamamız gereken şey sezeryan majör bir karın ameliyatı. Sezeryan olmak kolay değil ve şüphesiz dediğim gibi her ameliyat kendince ufak tefek de olsa riskleri artırıyor her olduğunuz ameliyat. Zaten eğer 3 veya daha fazlasında bir ameliyat oluyorsanız, sezeryan doğum oluyorsanız lütfen deneyimli cerrahlarda, deneyimli kadın doğumcularda takibinizi yaptırın ve ameliyatınız olun. Aynı zamanda donanımlı bir hastanede ameliyatınız olun. Çünkü kan nakli vesaire, rahim alınması gibi süreçler gerekebilir. Bu durumlarda mutlaka deneyimli, donanımlı hastanelerde, deneyimli ellerde olmanız gerekiyor. Umarım tam olarak anlatabilmişimdir mevcut durumu bugünkü bilimsel veriler ışığında. Eğer sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizler kaç sezeryan olduğunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Sezeryan doğumdan biliyorum ki çekiniliyor. Çünkü sezeryan doğum yine anestezi alınıyor vesaire, bir ameliyat. O yüzden bunun kararını çok iyi vermek lazım. Ama herkesin riski kendine özgü, hekiminizle baştan bütün bunları görüşmeniz gerekiyor. Umarım birilerine bu bilgiler ulaşır, birilerinin işine yarar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğendim butonuna basarsanız çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, sağlıklı, mutlu gebelikler diliyorum efendim.